Başlıyorum. Aa.
Tetikteyim bak, boşa rage at.
O şeydi
Sana headshot yeter mi lan evlat?
herhalde.
Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Tetikteyim bak, boşa rage at. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Yaz adımı bitch, işin gücün click.
Bence klip başarılı bu arada. Burası güzel. Güzel.
Yaz adımı bitch, işin gücün click. Cevap versem susuyorsunuz hepiniz.
Arkadaki ritim çok hoş.
Yüksekler serin ve senlik değil hiç. Hızım son yetmezse sen model X. 20 oldum, ışık parlar sanki Billie Eilish. Tanerman'la arabada dinliyoruz bak belki çakılırız no trip. Yes road trip, ev alacağım anneme, bu benim için soul trip. Sakin kalın dedim hepiniz.
Bu arada şarkı sözlerine dikkat ediyor musunuz?
Sakin kalın dedim, kudurdunuz hepiniz. Nefretiniz eder beni rich.
Böyle şarkısında böyle birilerine giydirmiş. Kemal Dis mi? Hayır, Kemal değildir ya.
Yenilmedik hiçbir zaman, takımım kazanır çünkü. Tetikteyim bak, boşa rage at.
Bir kere klip bence çok başarılı.
Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Tetikteyim bak, boşa rage at. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Price önemi yok, dolu hesap dolu cash. K gibi parlarım karanlıkta hep ateş. Cidden yaşım daha genç, cidden bulamadım denk. Bu yüzden kolay gelir yalnız yürümek. Ah, kafa açma bana yazma, takılıyorum kankalarla, cevap vermem bekleme boşuna. Ah, atıp tutma saçma sapan anla artık çünkü sana bakıp gülerek geçiyoruz dalga. Tetikteyim bak, boşa rage at. Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire.
Bence güzel olmuş ya. Siz niye beğenmediniz?
Tek başına bile bizde kaçış olmaz. Tetikteyim bak, boşa rage at.
Anladım.
Sana headshot yeter mi lan evlat? Bizde gang var, haya crossfire. Tek başına bile bizde kaçış olmaz.
Ya şöyle, şimdi ben bu tarzı çok bilmiyorum açıkçası. Benim çok dinlediğim bir tarzda değildir yani. Çok hani benim dinlediğim bir tarz değil. Tarzı da bilmiyorum. Ama ben hani bence kulağa hoş geliyor yani. Bir de kendini geliştiriyor kız bence. Yani 3 tane şarkısı vardı galiba hatırladığım kadarıyla ve bence geliştiriyor kendini. Vay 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 vay. Kimler gelmiş? MR Ozboy.